Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Mısır'ı anlatacağım. Mısır, Cumhuriyet ile yönetilen bir Arap ülkesidir. Mısır'ın başkenti Kahire'dir. Mısır'ın Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi'dir. Başbakanı ise İbrahim Mehrat'tır. Eski Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi darbe ile görevden alınmıştır. Eski zamanlarda Mısır'ı Firavunlar yönetmiştir. Ülke 1 milyon 10 bin kilometre kare kapsayan bir toprağa sahiptir. Ve nüfusu yaklaşık olarak 90 milyondur. Filistin ve de İsrail'e komşudur. Mısır'dan geçen Nil Nehri suları Akdeniz'e akmaktadır. Mısır'ın iç bölgesinde çoğunlukla çöl iklimi hakimdir. Genelde yaz ayları oldukça sıcak ve kurak geçer. Piramitler dünyanın 7 harikasından biridir ve bunlar Mısır'da çok eski zamanlardan beri bulunmaktadır.
Bitti mi? Bakayım mı? Ben ne anlatacağına bakayım mı? Ha, yemekleri sıra yemeklerinde. Ünlü yemekleri.
Mısır'ın en çok sevilen yemekleri kavusere, feta, mulukiya, köfte, kebap ve tahindir.
Vay, bizim yemekleri.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama sen bize kıyafetleri göstermedin. Mısır'da eski insanlar nasıl giyiniyor bakalım mı? Tamam, gel ayağa kalk yavaşça ve ben de kamerayı senden uzaklaştırayım. Şuraya geçebilirsin. Şuraya, şuraya, şuraya. Duvarın dibine geç, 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 geç. Hop, uçsun kağıt, önemli değil. Uçsun, rüzgar var havada zaten. Evet, eskiden insanlar Mısır'da senin gibi giyiniyorlardı değil mi Erva? Daha doğrusu krallar, kraliçeler ve kimler? Firavunlar. Bakalım Erva'ya kıyafetine. Erva, seni kocaman alkışlıyorum. Vedalaş arkadaşlarına el salla. Ne diyorduk?
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Öpücük at. Aferin kızıma.